Selamlar millet, ben Yavuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrardan sizlerle beraber Skywars oynuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi CraftRise'e şu anda gerçekçi hareketler geldi. Yani dün gece saat gece 4 gibi geldi. Gördüğünüz gibi böyle uçunca falan çok şekilli oluyor. Neyse şimdi ilk önce introya, sonra da videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda ilk oyunumuza geçtik. Gördüğünüz gibi hemen şu chest'i toplayıp hemen ortaya doğru gitmek istiyorum. Size chest alma yerlerini göstermedim arkadaşlar bilerek sıkılmayın diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda CraftRise'e gerçekçi hareketler gelmiş durumda. Yani şöyle bir ne bileyim twerk müverk var. Adamı şöyle gelirken twerk yapalım. Neyse şu adamı hemen dönüp keselim. Yani gerçekçi hareketler gelmiş vaziyette. Dün gece 4 gibi geldi. Adam nasıl vuruyor lan bana öyle? Çok güzel makrosu var arkadaşın. Neyse ama oltayla kestik adamı. Neredeyse yani. Arkadaşlar dediğim gibi dün gece 4 gibi geldi. Ama ben yeni çekiyorum biliyorsunuz. Gece 4 gibi nasıl çekeyim yani. Gece 4 gibi oyundaydım tabii. Bayağı bir eğlendik biz bu gerçekçi hareketlerle. Bazı arkadaşlar bunu bayağıdır bekliyordu. Arkadaşlar burada karşı tarafta göstermesini açabiliyorsunuz. Ben açmadım ama gerek yok çünkü hoşuma gitmiyor arkadaşlar karşı tarafta öyle gözükünce. Ne bileyim vuramıyorum falan adama, değişik geliyor. Şu Gapple'ı yiyeceğim hemen. Şunlara doğru da almaya geçelim. Arkadaşlar onun dışında MVP çekilişi yapacaktım bildiğiniz gibi. Yani demiştim o MVP çekilişi diye ama yani istediğim şey gelmedi o video, yani izlenme falan gelmedi, yani istediğim like sayısı falan gelmedi. Biraz zor gözüküyor onun için MVP çekilişi, yani 250 abonede gelince yaparız artık, yani yapacağımız bir şey yok. Arkamdan da ben de diyorum kim vuruyor arkamdan? Seni bir keselim Arda'cığım, sen ölürsün herhalde orada. Şu Gapple'ı da bir yiyelim. Yani onun dışında da diyeceğim bir şey yok. Konuşamadım. Hemen şu adama doğru, arkadaşa doğru dalmaya çalışıyorum. Adam da beni sürekli yakmaya çalışıyor ama abi alıştı. Bu arkadaş sürekli yakmaya çalışan tiplerden bir arkadaş. Şu adama şöyle biraz kaçacağım. Yoksa öleceğiz yani. Şuraya doğru gidelim. Yani arkadaşlar bu videoyu çok güzel bir like patlaması istiyorum sizden. Yani böyle 35-40 like gelirse beni çok mutlu edersiniz gerçekten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle ne bileyim sağa sola kılıç savuruyoruz. Zaten bunu bazı YouTuber'lara vermişlerdi. CraftRise'da YouTuber tagı olanlara vermişlerdi. Bu nedir ama, öleceğiz mi biz bu adama yoksa? Söndüremedi kendini. Arkasından adam geldi, bana dalmaya çalışıyor ama hayret. Yani adama vursa adam ölmüştü. Lan adama vursan adam ölmüştü manyak. İkisi de şu an bana dalıyor arkadaşlar. Ama neyse yani anlamadım neden ikiniz de bana dalıyorsunuz. Şöyle şu adamı oklayacağım ben. Şu adamın canı azdı yanlış hatırlamıyorsam en son. Evet doğru, güzel, ayağı azmış harbiden. Oltamın canı az. 3-1 yapmadığımdan kaynaklanıyor. Şimdi 3-1 yapmadık. Sıkıştık yani. 3-1'i şimdi yapacağız o zaman. Şöyle biraz oklayayım. Şu adamın itemlarına doğru gideceğim. Belki Gapple'da ne bileyim doğru düzgün bir şey vardır. Ya.
Büyük bir ihtimal öldüm. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuza geçmiş bulunmaktayız ama direkt ortaya geldi benim gibi. Onun için şu adamı öldürürsem güzel olur. Adam ölmedi yalnız. Peşimden gelen var mı? Şu anlık yok. Güzel. Arkadaşlar dediğim gibi gördüğünüz gibi CraftRise'e gerçekçi hareketler gelmiş. Böyle dans falan gelmiş. Son oyuncuya bildiğiniz gibi bunlar vardı daha önceden. Ama CraftRise'de gayet iyi yapmış yani. Bayağı da zaten bunun için uğraşıyorlardı. Sonunda yaptılar gerçekten. Şu adamı keselim yani. Güzel olacak. Sen de gel kankam. Seni de aşağı atarız diye tahmin ediyor. Suyum var ya. Yani bir ateş direncim de var yani. Sökmez yani ateş, haberin olsun. Arkadan da adam geldi ama şu adamı kesmek istiyorum. Yoksa arkamdakine dönemem. Yani arkamdaki az canlı adama dalmak daha mantıklı aslında bu adamın yapacağı da. Bu adam büyük bir ihtimal oynamayı bilmiyor yani. Yani şimdi ben bu adamı keseceğim yani bana daldığı için. Al buyur yani birader, al. Değdi mi? Daldığına bana. O adamı dalsa daha mantıklıydı, yaşayacaktı. Hemen şuradan şu adama doğru da gidelim. Bu da küçük PvP taktik yeri denilebilir yani. Adamın yaptığı mantıksızdı biraz. Şu adamı şöyle kesersek güzel olur. Evet, bu adamı da kestik. Başka nerede var? Şurada da adam var. Hemen şu adama doğru da gidelim. Bayağı bir aksiyonlu geçiyor arkadaşlar. Ne konuşacağımı da bilemiyorum açıkçası. Şuradan geçersek güzel olur. Şu adama da güzel oldu, tamamdır. Hemen şuradan gidip şu adamı da dalalım. Ama düşmeyeyim, düşmeyeyim, düşmeyeyim. Ay Allah belanı vermesin. Arkadaşlar ilk oyunda biraz acı şekilde öldüm ama ikinci oyunda telafi edeceğim size. Bir oyun kazanacağım yani en azından. Arkadaşlar çok güzel gitmiştik ama <laughs> nedense öldük. Hemen şu chest'i açalım. 3'te olta var sanıp şey yapıyordum arkadaşlar. Blokla olta atmaya çalışıyordum. Hemen şu adamı şöyle keselim. Arkadaşlar dediğim gibi gerçekçi hareketler gelmiş. Birkaç da dans var yani. Bayağı güzel danslar var hatta. Şöyle birkaç dans da edelim mi? Hatta şu ortada edelim yani. El salla var şöyle gördüğünüz gibi. Böyle sesli danslar da var. Ses veriyor. Twerk var. Güzelinden. Şu ses bir geçsin ama. Arkadaşlar bu sesin bir geçmesi lazım. Olta varmış lan. Arkadaşlar ses geçti, kusura bakmayın. Hop, arkadan adam geliyormuş. Yeni gördüm. Hop, ölmedik Allah'tan. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Arkadaşlar dans edelim derken az kalsın ölüyorduk, arkalandık falan da. Allah'tan ölmedik. Şu adamı yakalım şöyle keselim yani. Arkaladığımız için rahat keseceğiz zaten de. Kanki bana vurma hiç, sana döneceğim, bekle sen. Heh. Tamam gel şimdi sen de. Sen de gel şimdi.
Sen de gelirsen güzel olur. Onu yapma bak, o saçma. O hiçbir haltına yaramaz. Hemen şuradan gittik, güzel oldu. Güzel dalıyoruz. Güzel rekler yiyor adam bizden. Şu adamı da şöyle son olarak kesersek güzel olacak. Evet. Şunu atalım. Şunu giyelim. Ve şu Gapple'da yiyip öbür adamı da almak istiyorum. Sözümü tuttum arkadaşlar sanırım. İnşallah şu adamı da keseceğiz. Arkadaşlar burada MVP ve hareketli pelerin aldım kendime şöyle. İndirim varken hazır. Yani şu adamı keseriz herhalde yani. Hay senin ben. Evet arkadaşlar, adam şu anda gelmeye çalışıyor. Ama getirtmeyeceğim arkadaşlar. Size de tavsiyem Skywars'ta bu tür hareket yapan insanları siz de böyle yapın yani. Sınırı bekleyin yani. O kanserse yani, o kanserliyorsa yukarı çıkıp ne bileyim okluyorsa bire olt alıyorsa, nasıl yaptı lan bunu adam? Ya bu adam burada alırım arkadaşlar. 1v1'de çok rahat alacağımı biliyorum. Çünkü adam korktuğu için. Çok korkak oynayışından kendine güvenmediği belli. Kendine güvenmeyen bir adamı keseceksin arkadaşlar. Hiç affetmeyeceksin yani. Kaçacak o da bu full böyle. Şuradan bir olta da vuralım. Evet arkadaşlar, 3. oyunda karşınızdayım. Şöyle hemen ortaya gidelim 3. oyunda yani. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ilk oyunu kaybetmiştim. İkinci oyunda da size bir galibiyet sözü vermiştim. Yani bir oyun kazanalım demiştim. Kazandık. Üçüncü partta da kazanır mıyım bilmiyorum. Şu an kazanmışsam koymuşumdur herhalde. Kazanmamışsam da koyabilirim. Yani tam olarak bilmiyorum şu an kazanıp kazanmayacağımı. Siz videoyu ileri sararak öğrenebilirsiniz ama sarmayın yani videonun keyfi çıkmaz. Hemen şöyle şunu alalım yanımıza. Şu adamlara gitmeye karar verdim arkadaşlar. Şu adamlara şuradan gidip şu birini aşağı attık. Sen de git aşağıya diyeceğim. Gittin sen de, evet çok güzel. Seni de şuradan keser miyiz? Çok güzel rekt yedin kanki sen. Çok güzel rekt yedin. Şöyle kaçma artık. Kaçma, o su bir boka yaramaz. Şöyle hemen oklayalım şu adamı da. Okla keseriz diye tahmin ediyorum. Bir ok yedi, iki ok yedi. Üçüncüyü yerse ölür. Üçüncüyü de yedi. Dördüncüyü de yedi ama dördüncüyü öbür adam yemiş. Maalesef kesemedik. Kilimizi çaldırdık. Neyse şu adama doğru gidelim biz de. Kilimizi çalanı keselim. Kanki ne yapıyorsun sen? Ben seni atarım ki öyle aşağıya. Şu adamı da okluyorum. Okum iyidir. Güzel ok atarım. Git aşağıya. Tamam, güzel. Bildiğiniz gibi arkadaşlar CS oyuncusuyum yani. Güzel CS oynarım. Onun için okum da gelişmiş vaziyette herhalde yani. Düş lan aşağıya. Kanki yemezler onu. Sen de git aşağıya. Çok güzel. Son bir adam kaldı. Üçüncü oyunda da büyük bir ihtimal kazandık arkadaşlar. Hemen bir aksilik olmazsa tabii aşağı düşmezsek. Hemen yine bir fevri hareketler yapıp aşağı düşmezsem. Kazandık yani. Güzel bir oyun oldu bu da. Adam kendini ateş direnci bastı. Hiç yakmaya uğraşmayalım. Gittin mi aşağıya? Gittin. Evet arkadaşlar, 3. oyunumuzda çıkmış oldu. 4. oyunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 4. oyunumuzda karşınızdayım. Hemen ortaya geldim arkadaşlar. Ender Pearl çıktı chestlerden. Şunu hemen giyelim, şunu atalım. Şunları toplayalım arkadaşlar. Oyunumuza devam edelim. Yani bu oyunda kazanırsak güzel olacak açıkçası 4. oyunu da. Kazanamazsak da sağlık olsun, koyarım yani burada. Ondan sonra şu arkamdan bir adam geliyormuş daha yakın. Hemen ilk olarak ona gireceğim. Şu adamı hemen hızlıca keselim yani. Bu adamı keseceğimden eminim çünkü. Çok güzel kestik. Yapıl var mı? Yok herhalde.
Varmış 4 tane ama şuradan bir kaçacağım. Şu Gapple alıp bir Gapple yiyip saldırmak istiyorum adama. Riske atmayalım hiç. Tamam, şimdi gelebilirsin kankam. Senin de eline Gapple var. Hız bastı kendine. Ben zaten flash alıyorum. Hızlıyız. Sıkıntı yok yani. Bir kişi hız bastıysa arkadaşlar 3-1'e çok uğraşmayın. Öleceksin kanki, kusura bakma da. Hemen bir Gapple daha yiyelim. Şu ilerideki adama gidelim. Arkamdan adam geliyormuş arkadaşlar. Şu adama da alacağım hemen. Melih gel kankam. Melih, Melih, Melih kankam. Çok güzel oldu, tamam. Hemen şurada da bir tane adam var. Ne yapıyorsun kanka sen? Yani o yolu yapacaksın da gelene kadar, yani karaya ulaşana kadar yapacaksın. Havadayken yapacaksın o yolu. Ben de geldim sana. Adamı kesmiş olduk böylelikle. Yine 5 Gapple'ım oldu. Gapple 5'ten düşmüyor. Hemen şunu şuraya alıp şunu şuraya koyacağım. Şuna öbür kalan, son kalan adama da gidelim. Son kalan adamı kesemezsem de koyarım zaten. Yapacağımız bir şey yok artık yani kesemezsek de. Hemen zaten adam önümde şu an. Şu adama dalıyorum. Kestik sanırsam zaten. Keseyim mi lan? Keseyim mi? Ender Pearl attı. Ama gitmedi sanırım. Hemen şöyle lobide konuşalım. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Dediğiniz gibi 40 like istiyorum sizden yaklaşık olarak. Lütfen 40 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.